Anka Premix'e hoş geldiniz. Bugünkü ürün tanıtımımız MaxiBesi. MaxiBesi'nin en büyük özelliklerinden biri içerisinde yüksek oranda enerji içermesidir. MaxiBesi'nin içerisinde hiçbir şekilde yasaklı bir madde bulunmamaktadır. Tamamıyla doğal bir ürün olup hayvanınızın besi randımanını arttırmasında çok büyük bir önem teşkil eder. MaxiBesi düzenli kullanıldığında karkas randımanınızı ve et kalitenizi arttırır. İçerisindeki vitamin mineraller sayesinde duvar yalama, toprak yeme gibi problemleri ortadan kaldırır. İçerisindeki maya ve rumen düzenleyiciler sayesinde de rumen ve bağırsak florasını düzenler. Bu sayede yemden yararlanmanızı arttırır. İçerisindeki toksin bağlayıcı sayesinde de toksin zehirlenmesine karşı hayvanlarınızı korur. Kullanım şekline gelecek olursak, büyük başlar için yüz gram, küçük başlar için elli gram önermekteyiz. yirmi beş kilogramlık kraftlar şeklinde satışa sunulmaktadır. Nerelerden temin edebilirsiniz? anka premix nokta com nokta tr adresinden ya da WhatsApp sipariş hattımız sıfır beş yüz otuz dört beş yüz yirmi on bir on bir.